Takvimi Uluslararası İlişkiler Uzmanı Ali Fuat Gökçe ile birlikte konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi bir Türkiye'nin İsveç hamlesine e, açıklamanızı isterim. Neydi, ne oldu? Biraz gecikti mi? Ya da bu gecikme varsa eğer bu bir e, strateji miydi? Erdoğan'ın bir hamlesi miydi? Bundan sonraki süreç nasıl devam eder?
Evet e, Hande Hanım, önce şunu sizin sorunuza geçmeden önce e, bu e, Biden'ın e, kongreye göndermiş olduğu mektubun onaylanma prosedüründen biraz bahsedeyim.
Olur.
Şimdi Biden, Biden şimdi e, bunu gönderdi. Bir on beş gün var. NATO üyesi ülkelerle ilgili husus olunca on beş gün bekleniyor. Diğer ülkelerde bir ay bekleniyor. on beş gün içerisinde e, herhangi bir kongre üyesi itiraz etmediği sürece otomatik onaylanmış sayılıyor. Ve biz bu e, hem Dışişleri Bakanı hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu görüşmelerde her iki hususun da eş zamanlı yürütülmesi istenmişti. Siz de haberinizi verdiniz. Ancak burada eş zamanlı yürütme konusunda sanki biraz A B D bir adım e, daha istediği olmuş gibi gözüküyor. Yani eş zamanlı anladığımız şuydu. Mesela on beş gün önce e, bu bizim oylamamızdan on beş gün önce A B D mektubunu gönderirdi başkanı, mektubunu gönderirdi. on beşinci gün parlamentodan herhangi bir milletvekili ya da bir parlamenter diyelim, senato üyesi dahil, itiraz etmediği an biz de bunu onaylardık. Bu eş zamanlı diye benim anladığım bu. Dolayısıyla şimdi on beş gün var önümüzde. Bu on beş gün içerisinde e, herhangi bir parlamenter itiraz ettiği zaman ne yapacağız? Kafamıza soru işareti bu. Biden yaptığını yaptı, tamam. Yani ben gönderdim. E, tavsiye de ettim. Gücüm de var. Ama
Ama göndermekle, tavsiye etmekle de işler bitmiyor yani.
bitmiyor. Yahudi lobisi var ki bizim İsrail'le ilgili izlediğimiz politikalar var. Rum lobisi var. Ermeni lobisi var. Bütün bunlar ne diyecek, neler olacak? Herhangi bir parlamenterin itirazı bunu aksatıyor. Dolayısıyla bu çekinceyi ve bu şeyi belirtmek istiyorum. Yani benim kafamdaki oluşan soruyu belirtmek istiyorum. Çünkü bu önemli bir durum. Şimdi sizin sorunuza gelecek olursak, bakınız Hande Hanım. Şimdi İsveç politikası bizim neydi? Ee, NATO'ya yeni üye olacak bir ülkenin, NATO'nun önemli müttefiklerinden bir tanesinin biri olan Türkiye'nin terörle mücadelesinde e, destek vermediği, aksine terör örgütlerini desteklediği ve bunda zarar verdiğiydi. Aslında bizi burada ilgilendiren İsveç değildi. Biz burada kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla misaliyle A B D ile konuştuk. İsveç üzerinden A B D ile konuştuk. A B D'ye dedik ki biz İsveç üzerinden, bak sen NATO'nun en önemli ülkesisin. Benim bir e, tehdit algım var. Sen bunu, buradaki terör örgütünü besliyorsun, büyütüyorsun, destekliyorsun. Ben bundan rahatsızım.
Sen de İsveç'in NATO üyesi olmasını çok istiyorsun Rusya için, Baltık politikası için, Baltık Denizi politikası için, Rusya'yı çevrelemek için. O zaman gel bu İsveç üzerinden konuşalım. Ben bunu geciktiriyorum. Sen de bu desteğini çek şeklinde bir mesaj verdik o dönem. Bunu da söyledik zaten televizyonlarda. Fakat Amerika Birleşik Devletleri öyle bir politika izledi ki hakkımızı gasp ederek, F otuz beş hakkımızı gasp ederek, bunu e, iptal ederek o projede bizi çıkararak bizim daha sonra F on altı isteğimizi de İsveç'in NATO üyeliği üzerinden dayatarak bir politika izlemeye başladı.
Evet.
Ve bu süreye geldi. Tamam, ülkeler arası ilişkiler, müttefikler arası ilişkiler, bunların hepsini kabul edelim. Bir kenara koyalım. Bununla ilgili bir sözümüz yok. Ama bakın Hande Hanım, şimdi biz bunu kabul ettik. Bu şekilde uygun görülmüş. Yani buraya kadar sıkıntı yok. Fakat NATO'nun bir bölgesel savunma planları var. Bugüne kadar bunu uygulamıyordu, uygulamaya başladı. Bir tanesi Baltık bölgesi savunma planı, bir diğeri de Doğu Akdeniz bölgesi savunma planıdır. Şimdi Baltık bölgesi tamamlandı. İşte İsveç ve Finlandiya e, NATO üyesi oldu, orası tamamlandı. Şimdi Doğu Akdeniz'e geldiğimiz zaman önümüze Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO üyesi olması dayatılırsa, öne sürülürse biz nasıl bir politika izleyeceğiz? Kafamda bu soru işareti. Olmaz mı? Olabilir. Neden? Emareleri var. Bakınız, e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin askerlerini A B D'nin New Jersey eyaletinde eğitiyor A B D. Bugün İsrail-Filistin savaşında e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminden uçaklar kalkıyor, limanları kullanılıyor. Artı Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ordusuyla, askerleriyle orada tatbikatlar icra ediyor. Bütün bunlar birer emaredir. Şimdi bu geldi önümüze. Ya da bir başka konu. Karadeniz'de Rus tehdidi gösterilerek Karadeniz'e NATO gemilerinin girmesi altı aydır konuşuluyor. Romanya ve Bulgaristan'da NATO üssünün kurulması altı aydır konuşuluyor.
Evet, evet.
Bu gündeme gelirse o zaman Montreux'un delinmesi söz konusu olacaktır. Daha dün bir tane Amerikalı yetkili e, mayın gemilerinin sokulmasını istedi NATO'nun. Dolayısıyla e, bu, bütün bu politikalarda baktığımız zaman, incelediğimiz zaman e, bizim çok dikkatli olmamız gerektiğini e, belirtmek gerekiyor. Çünkü olay İsveç olayı değil. Olay tamamen P K K terör örgütüne verilen destek ve bizim de etrafımızın kuşatılması. Karadeniz'in güvenliği, Doğu Akdeniz'in güvenliği burada çok önemli. Bunlar bizi daha çok ilgilendiriyor. Yoksa İsveç NATO üyesi olmuş ya da olmamış. Bu Yani bu hiç bizi ilgilendirmiyor aslında. Biz bunun üzerinden Amerika ile konuştuk ama. Amerika da bize F on altıyı dayattı ve bugüne de geldik.
Evet. Şimdi hocam Amerika F on altıyı dayattı diyorsunuz ama benim hatırımda da şunlar var. F otuz beşler. Aslında biz yola ilk F otuz beşle çıkmıştık. Bunun için pilot gönderdik. E, hatta bazı ödemeler yaptık. Mahkemelik olduk. Şimdi F otuz beşleri hiç konuşmuyoruz. Çünkü F otuz beş sonrasında S dört yüzler çıktı. Sonra bambaşka bir yere doğru gittik. Almanya'ya Eurofighter'lar e, ortaya çıktı. Biz şimdi tamamen F otuz beşlerden vazgeçtik. Tek kanatlandığımız nokta F on altılar mı oldu?
Evet, yani şu anda biz de yani resmen ona odaklandık. F on altıları verin, geçici süre kendi milli muharip uçağımızı yapıncaya kadar, onun seri üretimi başlayıncaya kadar e biz bununla F on altılarla Yunanistan'la Ege'de, Doğu Akdeniz'de dengeyi kurmaya çalışıyoruz. Çünkü Yunanistan'ın
O zaman F otuz beşleri biz unuttuk mu artık? Yok mu F otuz beşler?
tabii tabii, tabii o unuttuk. F on altı ile beraber o unutuldu. Yani o bitti artık. O, o çünkü oradan çıkarıldık. Biz ona verdiğimiz paralar karşılığında F on altı istedik. Bildiğim o. Ama artık o olay bitti. F otuz beş olayı bitti diye düşünüyorum ben. E, bu işte F on altılarla da bunu idare edeceğiz. Edin dediler bize. Ama bunu da verirken adeta işte İsveç'in o, e, e, NATO üyeliğini de önümüze çıkardılar. Bu çok önemliydi. Yani bizim esasında konuşmamız gereken, İsveç üzerine konuşmamız gereken F on altı, F otuz beş değil. O bizim kazanılmış hakkımızdı. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı Vilnius'ta ne dedi? E, biz e, İsveç'e onay vereceğiz, düşünüyor. İşte Finlandiya'ya verdik. Biz İsveç'i destekleyeceğiz. Onun karşılığında işte e, vize muafiyeti olacak. Gümrük Birliği'nin genişletilmesi olacak. Türkiye'nin, İsveç'te Türkiye'nin NATO, e, Avrupa Birliği üyeliğine girişini destekleyecek. Bakınız şimdi bunları tek tek inceleyelim.
Evet.
Vize muafiyeti oldu mu? Olmadı. Gümrük Birliği'ne genişleme oldu mu? Olmadı. Peki üçüncü konusu İsveç'in Avrupa Birliği'ne girişimizi desteklemesi.
Olmadı.
Bakın burada çok önemli nüanslar var. Şimdi Türkiye'nin e, İsveç'in NATO üyeliğini onaylaması nihai bir karardır. Bir sonuç ortaya çıkarır. Ve bu çıkardı. Yani NATO üyesi oldu. Ama e, İsveç'in Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişini desteklemesi nihai bir karar değildir. Sonuç doğurmuyor. Sayın Cumhurbaşkanı o açıklamayı yaptı. Ardından Alman Başbakanı Scholz ne dedi? İsveç'in NATO üyeliğiyle Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği farklı konular dedi. Ve hemen kapıyı kapattı. Dolayısıyla bunu da bilmemiz gerekiyor. Onların nihai hedeflerini, amaçlarını, Türkiye'nin Avrupa Birliği konusundaki onların düşüncelerini, elli sene geçti bir elli sene daha geçse almayacaklarını bilmemiz gerekiyor. Ve bizim için birinci tehdit olan terör, P K K terörü, güney sınırlarımızda terör devleti, teröristler. İkincisi Doğu Akdeniz'in doğal kaynaklarının paylaşımından çıkacak muhtemel sorunlar ve Karadeniz çok önemli. Burada muhtemel tehditleri biraz önce söyledim. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa İsveç olmuş, Finlandiya olmuş bize hiç ilgilendirmiyor diye düşünüyorum ben.
Evet. E, şimdi hocam siz bunu defalarca vurguladınız, bizi ilgilendirmiyor diye, ama NATO'ya girdikten sonra da İsveç bundan sonra neler bekliyor? Yani istediği gibi hareket edebilecek mi İsveç?
Şimdi İsveç, aslında İsveç için bir e, Rus tehdidi var mıydı?
Özür dilerim.
Bu tartışılır. Yani bununla ilgili çeşitli görüşler var Baltık Denizi'nde ama Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihsel olarak Rus anakarasına yaklaşımı söz konusu. Zaten Ukrayna Savaşı'nın da bu sebepten dolayı çıktığını biliyoruz. Yani e, Gorbaçov'un e, işte Varşova Paktı bittikten sonra, Berlin Duvarı'nın yıkıldıktan sonra Gorbaçov'un Batılı liderleri yapmış olduğu bir açıklama var. Bizim e, ana karamıza yaklaşmayın, e, genişlemeyin şeklinde özellikle isteği vardı. Ardından e, birçok kez genişledi, on dokuz kez genişledi sanırım ve bugünkü sınırlara geldi. En sonunda iki bin yirmi bir yılında Kasım ayında ya da Aralık ayında Putin'in e, Biden'la ve diğer yetkililer yapmış olduğu görüşmede e, Ukrayna'nın NATO üyesi olmamasını istedi. Sebebi şuydu. Şimdi Hande Hanım, bugüne kadar genişlemesine ses çıkarmayan bir Rusya, e, Rusya için Belarus ve Ukrayna'nın NATO'ya girmesi kırmızı çizgi. Neden? Şimdi o haritayı, Avrupa haritasını gözümüz önüne getirelim. E, Romanya'dan başlayan Karpatlar en yüksek zirvesi oralarda.
Evet.
Kuzeye doğru gittikçe, Baltık Denizi'ne doğru gittikçe eğilir, eğim azalır, yükseklik azalır ve yaklaşık Baltık Denizi'ne yüz kilometre kala orada düz ova olur. yüz kilometrelik bir düz ova tarihte bin sekiz yüz on beşte Napolyon'un Rus seferi, bin dokuz yüz kırk ikide e, Hitler'in Rus seferi, bin dokuz yüz kırk beşte de Sovyetler Birliği'nin Berlin seferinde aynı güzergah kullanmıştır. Yani bu Romanya'dan kuzeye giden çizgi ve Baltık Denizi'ne ulaşan hattın doğusu ki orada Belarus ve Ukrayna kalıyor, Rusya için kırmızı çizgi. Şimdi e, bunun içerisine girmek isteyen bir A B D var. Baltık'ta Rusya'yı çevrelemek isteyen bir A B D var. Karadeniz'e NATO'yu sokmak isteyen bir A B D var. A B D kendi politikaları burada yürütüyor. Ve bunun içinde İsveç kullanıldı. Baltık bölgesinde kullanıldı. Finlandiya kullanıldı. Yoksa Rusya'nın İsveç ya da Finlandiya'ya karşı bir e, agresif bir tavrının olduğunu da bugüne kadar görmedik. Yani, yani çünkü onlar ayrı bir konu.
Ee, Rusya Ukrayna'ya saldırdı deniyor. Evet saldırdı ama adamın kırmızı çizgisini siz NATO olarak çiğneyerek saldırdınız. Bazı kesimde diyor ki Ukrayna'nın NATO üyesi olması gayet tabii hakkıdır diyor. Fakat şu var. Şimdi Rusya, Putin dedi ki Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girişine sesimiz çıkmaz. Ekonomik bir birliktir. Ama NATO askeri bir yapıdır. Askeri yapının benim dibimde Moskova'ya beş yüz kilometre kalmasını, yaklaşmasını istemiyorum diyor. Yani Karpatlar Dağı'nı sınır görüyor Rusya, Rus anakarası. Dolayısıyla bundan dolayı İsveç'te bunun bir aslında e, bana göre A B D tarafından kullanıldı.
Evet.
A B D'nin işte biraz önce bahsettim. Baltık bölgesel savunma planları kapsamında e, Rusya'yı çevrelemek için e, İsveç ve Finlandiya'ya ihtiyaç vardı.
Hı hı.
Onlar da bu şekilde NATO üyesi olarak bu oyuna geldiler diyebilirim ben.
Evet. Pekala, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Ali Fuat Gökçe, Uluslararası İlişkiler Uzmanı bizlerle birlikteydi değerli izleyiciler.
Ben teşekkür ederim.
Konuştuk. Amerika Türkiye'ye F on altı e, verecek.